Cumhuriyet Üniversitesi'nin ilk ve tek haber kanalına hoş geldiniz. Bugün yirmi üç Şubat iki bin on beş. Cumhuriyet Üniversitesi'nde Şehit Fırat Çakıroğlu için yürüyüş düzenlendi ve ardından da basın açıklaması yapıldı. Sözlerimi fazla uzatmayacağım. Sizleri haberimizin ayrıntılarıyla baş başa bırakacağım. Şimdi haberimizin ayrıntılarını hep birlikte izliyoruz.
Ferman Başbuğ fakülteler bizimdir. Ferman Başbuğ fakülteler bizimdir. Ferman Başbuğ fakülteler bizimdir. Kanımız atadan zafer insanı.
Şuraya gel. Hepimiz askeriz, öldürmekle bilmeyiz.
Hepimiz askeriz, öldürmekle bilmeyiz. Vatan sana canım feda. Vatan sana canım feda. Vatan sana canım feda. İşe iş kara kan, intikam intikam. İşe iş kara kan, intikam intikam.
Şehitler ölmez, vatan bölünmez.
Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez.
Apo'nun güçleri
yıldıramaz bizleri. Apo'nun güçleri yıldıramaz bizleri. Apo'nun güçleri yıldıramaz bizleri.
Ya istiklal ya ölüm.
Bu işin sonu yok. Ya istiklal ya ölüm. Bu işin sonu yok. Ya istiklal ya ölüm.
Ülkücü Hareket'in yiğit, yıkılmaz bozkurtları, değerli Asenalar, hepiniz bu anma günümüze hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Cumhuriyet Üniversitesi Sivas Ülkü Ocakları Başkanı Enes Erdoğan. Malumunuz üzere geçen günlerde Ege Üniversitesi'nde Şehit Fırat Yılmaz Çakıroğlu'nu anmak için burada toplanmış bulunmaktayız. Şehidimiz tek düşürülerek kahpece, haince ve şerefsizce katledilmiştir. Şehit düşmüştür. Bizler onun bu gün, bugün onun anısı için buraya toplanmış bulunmaktayız. Ve geçen günlerde şehidimizin şehit düştüğü günde ufak çaplı şerefsizlere haddini bildirdik. Bugün gitmişler polislere Ali Baba Karakolu'nda şikayetçi olmuşlar. Polis koruması istemişler. Ben şimdi sizlere soruyorum. Şehit Yılmaz Fırat Çakıroğlu, o da polis korumasındaydı. Kim koruyabildi? Mevcut hükümetin yaptığı bazı politikalardan dolayı şehit düştü ülkücü arkadaşımız. Kıymetli mevkidaşım üniversitesinde bıçaklanarak ve kırk beş dakika yerde yatarak şehitlik mertebesine ulaştı. O zaman bu polis, bu rektör, bu insanlar neredeydi? Şimdi soruyorum size arkadaşlar. Neredeydi bu insanlar?
Burada vuralım, öyle ölelim. Burada vuralım, öyle ölelim. Burada vuralım, öyle ölelim.
Arkadaşlar, ben Cumhuriyet Üniversitesi Başkanı olarak bundan sonra Cumhuriyet Üniversitesi'nde hiçbir P K K yandaşına, sempatizanına yol vermeyeceğiz. Onları bu üniversitelere gezdirmeyeceğiz.
İntikam, intikam, dişe diş, kana kan. İntikam, intikam, dişe diş, kana kan. İntikam, intikam.
Şehitimizi orada pusuya düşürerek haince arkasından vuranlarından burada başlayarak hesabını da görmeye başlayacağız. Cumhuriyet Üniversitesi'ne biz söz verdik. Bütün Türk ülkenin kalesi yapacağız arkadaşlar. Ülkücü hareketi hiç kimse engelleyemeyecek. Biz susuyoruz diye bizi uysal sananlar hiç öyle sanmasın. Elbette ki verecek bir cevabımız var. Artık bardağın son damlasına taştı arkadaşlar. Bundan sonra hiçbir P K K'lıyı ne kantinde, ne dersliklerde, ne de kampüsün içinde gezdirmeyeceğiz. Bundan sonra...
Engellenemez! Ülkücü hareket engellenemez! Ülkücü hareket engellenemez!
Buradan emniyet mensupları abilerimize de sesleniyoruz. Fırat Çakıroğlu da sizin korumanız altındaydı. Bizi ister alın o korumanın altına, ister almayın, o şerefsizleri alın. Elbette onlara verecek bir hesabımız var. O şehitleri
Ölelim, burada vuralım, öyle ölelim, burada vuralım, öyle ölelim.
Kim bundan sonra onlara bu üniversitede ekmek, su, yardım yataklık yaparsa en ağır şekilde onlar da bedelini ödeyecek. Buradan sesleniyorum.
Başbuğ, fakülteler bizim mi? Ferman, başbuğ, fakülteler bizim mi?
Bozkurt Enes, Bozkurt Enes, Bozkurt Enes, Bozkurt Enes.
Ben Fırat Çakıroğlu. yirmi Şubat iki bin on beş Tarihinde bölücü terör örgütleri tarafından bıçaklanarak Edebiyat Fakültesi'nde yaralandım. Ege Üniversitesi Tarih Bölümü dördüncü sınıf öğrencisiyim. Can kurtaranın kırk beş dakika sonra gelmesi sonucu kan kaybından şehit oldum. Ben üniversitemde duvarlara bölücü sloganlar yazdıkları için, onlara karşı durduğum için, bölücülere geçit vermediğim için bıçaklandım. Onlara karşı durduğum için hainlerin hedefi haline geldim. Bugün beni bıçaklayanlar yarın sizleri, kardeşinizi, abinizi, annenizi, babanızı bıçaklayacaklar. Onun yolunu kesecekler. Okuma hakkı tanımayacaklar. Yaşam hakkı tanımayacaklar. Onların tek bir hedefi var. Biz bu ülkede maalesef ki Türk olduğumuz için, Türk gibi yaşamak istediğimiz için kendi ülkemizde, öz yurdumuzda yabancı hale getiriyoruz. Birileri insanlık adı altında ortaya çıkıp işte Kürt deyip, Laz deyip, yetmiş iki etnik unsur olarak sayıp bu yetmiş iki etnik unsurun içerisinde Türk unsurunu alt kimlik olarak görmeye çalışanlar zannetmesinler ki bu millet sizlerin altında kalır, sizlerin mezarınızda sessiz kalır. Dün nasıl ki yedi düvel birleşip de o bozgunu bozan bu millet aynı şekilde bugün yapılmaya çalışılan, bugün oynanmaya çalışılan oyunda çok rahat bir şekilde bozacaktır. Sözde insanlık adı altında ortaya çıkanlar, bir Ermeni öldüğünde hepimiz Ermeni diye ortaya çıkanlar, peki Fırat öldüğünde neredesiniz? Fırat'ın gözü yaşlı annesi, gözü yaşlı babasının neden yanında değilsiniz? İnsanlığınız nerede? Bir başka kişi ölünce ırk, din, cins ayrımı yapmadan yanında yer aldığınızı söylüyorsunuz. Peki bir ülkücü, bir Fırat, Türk olan, Türk oğlu, Türk oğlu Fırat Çakıroğlu öldüğünde neredesiniz? Neredesin insanlığınız? Şunu çok iyi anlıyoruz ki
hepimiz Fırat'ız, hepimiz Fırat'ız, hepimiz Fırat'ız, hepimiz Fırat'ız, hepimiz Fırat'ız.
Şunu çok iyi anlıyoruz ki insanlık palavra altında sokaklara, meydanlara çıkanların insanlık gibi bir derdi olmadığını, aslında Türk düşmanlığı yaptıklarını gayet iyi anlıyoruz. Hiç kimse ülkücüler yılacak, ülkücüler bir ölecek, vazgeçecekler zannetmesinler. Ülkücüler bir ölür, bin dirilir, sedalar tekbirlerle Ya Allah, Arkadaşlar benim söyleyeceklerim bu kadar. Bundan sonra yapacağımız olay, şimdi Edebiyat Fakültesi'ne gidiyoruz. Yürüyüşümüz sağ taraftan başlayıp Edebiyat Fakültesi'ne doğru devam edecek. Ondan sonraki yürüyüşümüz Mühendislik Fakültesi ve İktisat Fakültesi şeklinde devam edecek.
Vurdu, vuralım, öldü.
Şimdi yürüyüşe geçiyoruz arkadaşlar.
Vurdu, vuralım,
öldü, ölelim, vurdu, vuralım, öldü, ölelim.
Başbuğun ordusu, hainlerin korkusu.
Başbuğun ordusu, hainlerin korkusu. Başbuğun ordusu, hainlerin korkusu.
Bozkurtlar burada, çakallar nerede?
Bozkurtlar burada, işbirlikçi A K P. Katil P K K, işbirlikçi A K P. Katil P K K, işbirlikçi A K P.
Mutlu Türk'üm diyene ne mutlu Türk'üm diyene ne mutlu Türk'üm diyene.
Kaldırım boşa. Abi
Burası Türkiye, ya sev ya terk et.
Burası Türkiye, ya sev ya terk et. Burası Türkiye, ya sev ya terk et. Burası Türkiye, ya sev ya terk et. Burası Türkiye, ya sev ya terk et.
İntikam, intikam, işe iş, kanaka, intikam, intikam, işe iş, kanaka, intikam, intikam.
Türkiye.
Bozkurtlar ulusun, Allah Türk'ü korusun.
Bozkurtlar ulusun, Allah Türk'ü korusun. Bozkurtlar ulusun, Allah Türk'ü korusun. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber.
Aşkına tekbir! Allah! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber!